Akşam olur, güneş batar, gönül derdine dert katar. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Dünya fani, baki değil, Hakka kul ol, Hakka eğil. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Kimsenin kalbini kırma, seven kulları ayırma. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha.
Belki bugün, belki yarın, tez biter ömür baharın. Faydası yok bu diyarın, sen de bir gün öleceksin. Faydası yok bu diyarın, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Medine'deki hacılar, Mekke'ye giden yolcular, ey kardeşler, ey bacılar, selam edin Muhammed'e. Ey kardeşler, ey bacılar, selam edin Muhammed'e. Selam edin ol Nebi'ye, selam olsun sevgiliye. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Sefa Merve tepeleri, güzel Mekke geceleri, gönül dostu hak erleri, selam edin Muhammed'e. Gönül dostu hak erleri, selam edin Muhammed'e. Selam edin ol Nebi'ye, selam olsun sevgiliye.
Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Kabe'yi mesken edenler, zemzem suyundan içenler, aşkıyla candan geçenler, selam edin Muhammed'e. Aşkıyla candan geçenler, selam edin Muhammed'e. Selam edin ol Nebi'ye, selam olsun sevgiliye. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Beyaz ihramı giyenler, medet ya Rabbi diyenler, Kabe'yi tavaf edenler, selam edin Muhammed'e. Kabe'yi tavaf edenler, selam edin Muhammed'e. Selam edin ol Nebi'ye, selam olsun sevgiliye. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Bir seher vakti aldım abdesti, yüzüme hüzün yelleri esti. Gönlümde hasret elimde testi. Seher vaktinde Kabe'yi gördüm. Gönlümde hasret, elimde testi. Seher vaktinde Kabe'yi gördüm. Yak beni Allah, yanayım ben de, ben de hep seni anayım ben de. Bir seher vakti zemzem içtim, Sefa Merve'de kendimden geçtim. Yine kanayan yaramı deştim. Seher vaktinde Kabe'yi gördüm. Yine kanayan yaramı deştim. Seher vaktinde Kabe'yi gördüm. Yak beni Allah, yanayım ben de, ben de hep seni anayım ben de. Yak beni Allah, yanayım ben de, ben de hep seni anayım ben de. Bir seher vakti girdim ihrama, sakın dokunma derin yarama. Sanki nur doldu benim dünyama. Seher vaktinde Kabe'yi gördüm. Sanki nur doldu benim dünyama. Seher vaktinde Kabe'yi gördüm. Yak beni Allah, yanayım ben de, ben de hep seni anayım ben de. Yak beni Allah, yanayım ben de, ben de hep seni anayım ben de.
Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah. Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, al beni yanına ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, al beni yanına ya Resulallah. Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, al beni yanına ya Resulallah.
Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, al beni yanına ya Resulallah. Medine'ye doğru bir kervan gider, o kervan aklımı başımdan eder. Gönlümün hasreti Ravzada biter. Medine, Medine gözümde tütersin, aklımda fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine gözümde tütersin. Muhammed'in aşkı gönlümde yanar, adını andıkça yüreğim kanar. Bu gönül yıllardır Resulü arar. Medine, Medine gözümde tütersin, aklımda fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine gözümde tütersin. O yüce dağları sizle aşarım, değmeyin doluyum şimdi taşarım. Onun hasretiyle nasıl yaşarım? Medine, Medine gözümde tütersin, aklımda fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine gözümde tütersin. Yeşil kubbe orada, Ravza oradadır, aklım Medine'de, gönlüm dardadır. Resulü sevmişim, aklım oradadır. Medine, Medine gözümde tütersin, aklımda fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine gözümde tütersin.
Varsam Medine'ye dönmem geriye, yanarım ya Resul ya Nebi diye. Bu gönül muhtaçtır aşka sevgiye. Medine, Medine gözümde tütersin, aklımda fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine gözümde tütersin.